Murat, sana bak ne getireceğim. Hastaneye ne gittim ben bugün biliyor musun?
Niye?
Al bakalım.
Ne?
Sana hastanede Leyla'dan sonra hediye <laughs> vermişlerdi ya. Gelmiş. Bir nasıl mutlu oldu bak.
<laughs>
Bir oraya şey yap. Oradaki bir yazıyı oku önce. Sana ne demişler hocaların?
Gerçekten sağ ol.
Ha?
Gerçekten sağ ol. Çok bekliyordum. Ben de unutmuşlar diyordum.
Yok, pandemiden dolayı sana virüs bulaşır diyor oğlum.
Ben unuttular sanıyordum.
Değil mi? Bak ben de sakladım, sana söylemedim. Bugün o yüzden okuldan. Oku bakayım yazını.
Sevgili Murat, umarım hediyeni beğenirsin. Dualarım ve kalbim seninle. Hiçbir zaman pes etme, kendine iyi bak. Umarım hep mutlu olursun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür.
Leyla'dan sonra diye bir Instagram sayfası da var arkadaşlar. Eğer oraya ne olsunlar Murat?
Ya. Uy.
Ne almışlar Murat hediye sana?
Ben bunu istemiştim.
Göster. Göster arkadaşlarla da göster. Göster. Ne? Minecraft değil mi? Aç bakalım içini. Anlat. Anlat.
Hep istemiştim ya. Çok da istiyordum. En sevdiğim de oyun budur.
Öyle mi?
Hı hı.
Ha biz de zaten sen kendin beğendin hediyeni değil mi annem?
Aslında onlara çok şey olmasın diye. Aslında başka şeyler de şey yapacaktım. Bak bu da.
Ha, kıyamadın değil mi?
Hı hı.
Şey böyle mi? Bakalım.
Hep böyle. Ana bıçak getiriyorum ben. Sen konuş orada.
Böyle Murat'a.
Çok güzel.
Ha?
Çok güzel. Hem de ucuza.
Murat Legolarla oynamayı çok seviyor. Murat'a ne istiyorsanız hediye alacağız dediler.
Teşekkürlerime.
Bunu alan kişiye de çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Kesesine Rabbim bol bol bereket versin değil mi annem?
Hem de bu ya fabrika çıkışından.
Nasıl fabrika çıkışı? Orijinal mi?
Hı hı.
Hadi aç bakalım. Aç bakalım.
Nereden açayım?
Buradaki hastanedeki doktorların ismini söyle bir teşekkür et bakalım.
Bilmiyorum ki.
Unuttun mu Rukiye hocanı?
Ha, Rukiye hocamı söyleyelim.
Nuray hocanı değil mi? Bu hediyeyi getirip veren de kim biliyor musun?
Heh.
Gamze hocan. O şu an stajyer, öğrenci ama doktor olacak inşallah.
Gamze.
Rabbim yolunu açık etsin değil mi?
Amin. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle göstereyim mesela. Şurada bilenler olur. Yarasa.
Hmm, evet.
Sana da göstereyim onu. Benziyor. Burada küçük zombi de var arkadaşlar. Şöyle bir tane zombi var. Bunun kafasını takalım isterseniz. Yok, bu olmaz ya.
Bu kitapçıkta anlatmış mı hepsini Murat?
Hepsini anlatmış. Burada mesela bir oyuncumuz var.
Ne oyuncu?
Steve adı.
Steve mi?
Hı.
Sen hepsini biliyorsun değil mi? Diğer Legoları da almıştın sen önceden zaten.
Evet.
Kitapçıkta neler var göstersene Murat bence. En mantıklısı o.
Dur o zaman herkesin bildiği bir şey yapayım.
Ne?
Yap. Ya bildi.
Hadi bakalım bulabilecek misin hemen?
Şimdi bak bunu şey yapalım. Arkadaşlar hemen bulamıyorum.
Herkesin Minecraft Legosu yoktur ki oğlum. Ha, çizgi filmi var değil mi?
Anne hayır. Oyunu.
Ha, tamam.
Oyundan tanınıyor bak.
Ha, tamam.
Şunları bulalım, bir kenara atalım. Oyuncak önemli değil. Ya önemli de oyun.
Ne önemli?
Bak buldum.
Ha, tamam.
Şimdi bunu al diyor.
Kur onu.
Tamam. Bunu aldık. Tamam. Kırmızı, şöyle kırmızı şey lazım. Kırmızı. Dur bir dakika, bir dakika, buldum. Şimdi bunu böyle yap diyor. Tak diyor yani. Tamam. Şöyle koydum. Bir tane daha.
Çocukların böyle becerisini de geliştirir değil mi bu Legolar? Hayal ürünü.
Evet. Hayal, zaten Minecraft da hayal ürünü. İstediğin her şeyi kurabiliyorsun, sınırsız var yani.
Evet.
Ev yapıyorsun. Hayal gücünü geliştiren bir oyun o da. Tavsiye ederim. Ama paralı olduğu için şu olmuyor. Ama ben parasız yüklüyorum. Kaçak.
Ha şey, YouTube'dan mı oynuyorsun?
Ben kaçak diyebilirim. Hayır.
Neyden oynuyorsun?
Gerçekten yüklüyorum ama parasız şekilde yüklüyorum.
Heh. He, öyleleri de var. Tamam.
Ama gerçekten öyle oluyor. Neyse.
Evet.
Heh, diğerini buldum. Anne ne yaptı?
Yap bakayım. Şey gösteriyorum. Kataloğu gösteriyorum anneciğim.
Tamam aç.
Böyle. Böyle.
Dur, öbürünü de bulayım zaten. Heh.
Bu Legolarla bu oyunları yapabiliyorsun.
Evet arkadaşlar.
Ne yaptın Murat?
Bizim şehrimiz yani oyunun şey güzeli.
Evet. Tamam.
Tamam.
Kapayalım mı?
Birazcık daha yapalım istersen.